Sosyal fobi adı üzerinden anlaşılacağı üzere kişilerin sosyal ortama girdiği zaman yaşadığı yoğun kaygıdır. Neden kaygılanır kişi? Çünkü girdiği sosyal ortamlarda diğer insanlar tarafından değerlendirileceğine ve eleştirileceğine, alay konusu olacağına dair işlevsiz bir inancı vardır. Bunun etkisiyle sosyal ortamlara girmekten kaçınma veyahut o ortamlara girmek zorundaysa da kendi kaygısını azaltacak veya rezil olmasını engelleyecek bir takım güvenlik arama davranışları gösterme ihtiyacı içerisinde olur. Sosyal fobi kişinin hayatını oldukça olumsuz biçimde etkiler. Çünkü demin de söylediğim kaçınma davranışları kişinin son derece kısıtlı bir e, hayat sürmesine neden olur. Ne gibi? Mesela işten eve, evden işe gibi. E, hiçbir sosyal hayatı yoktur, kimseyle görüşmez, e, keyif verebilecek hiçbir sosyal aktiviteye katılmaz. Bir diğer davranış ne demiştik? Güvenlik arama davranışlarıdır. Bu davranışlar da kişinin kendini girdiği sosyal ortamlarda daha güvende hissetmesini sağlayacak veya kendi zihnindeki rezil olma ihtimalini azaltacak davranışlardır. Ne gibi? Mesela insanlarla konuşurken göz teması kurmama gibi ya da hızlı konuşma gibi veyahut e, aksi fikrini söylemek yerine hep çevreden söylenen şeyleri kabul etmek gibi. Aslına baktığımızda bu güvenlik arama davranışları kişinin kendini saklamak için yaptığı davranışlardır. Fakat maalesef tam tersi bir etki yaratarak kişinin daha çok dikkat çekmesine, hatta diğer insanların onun hakkında biraz olumsuz bir izlenim edinmesine neden olabilir. Sosyal fobi tamamen tedavi edilebilir bir psikiyatrik hastalıktır. E, tedavide birinci sıra tedavi yöntemi psikoterapi yöntemleri içerisinde bilişsel davranışçı terapidir. Bilişsel davranışçı terapi sayesinde kişi sosyal ortamlarda yaptığı bir takım davranışların e, ne gibi etkileri olduğunu konuşabilir, e, kavrayabilir, test edebilir ve değiştirebilir. Bunun dışında dikkatini kendi içsel uyaranlarına odaklamak yerine çevreden gelen uyarılara odaklamayı öğrenebilir. Gene sosyal ortamlarda beklenti olarak yaşadığı felaketleştirici düşünceleri fark edip bunları değiştirmeyi öğrenebilir. Daha sosyal bir insan haline gelebilir.
İkinci sıra tedaviler ilaçlardır. Fakat sosyal fobi psikopatolojisini tedavi eden herhangi bir ilaç yoktur. Daha çok sosyal fobide eşlik eden mesela depresyon sık gördüğümüz bir hastalık. Verdiğimiz antidepresan grubu ilaçlar depresyonu azaltabilir ya da genel olarak kaygı düzeyini azalttığı için bir miktar rahatlama sağlayabilir. Ama temel tedavi yöntemi sosyal fobide bilişsel davranışçı terapidir.